YEM Fuarcılığın düzenlediği 37. Yapı Fuarı Turkeybuild İstanbul'dan tekrar merhaba. Yapı sektörünü, sektördeki son yenilikleri konuşmaya devam ediyoruz. TÜYAP Kongre Merkezi'ndeyiz. Yanımızda YEM Fuarcılık Genel Müdürü Sayın Burcu Başer var. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sayın Başer, Yapı Fuarı sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda birçok ülkede de heyecanla beklenen, sektörde öncü olma özelliği taşıyan bir fuar aslında.
Doğru. Doğru.
Peki siz fuarın Türkiye açısından önemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu sene 37.sini kutladığımız fuarımız bölgesinin en büyük fuarı. Dünyada da konusunun 5. büyük fuarı ve tüm sektörü tek bir çatı altında toplayan bir fuar. O yüzden heyecanla beklenen bir fuar ve önümüzdeki 5 gün boyunca yurt içinden ve yurt dışından konuklar ağırlayacağız. Sektörün en büyük organizasyonu.
Sizin aslında bir de 3 yıldır fuarda konuk ülke projeniz var.
Evet.
İlk olarak galiba 2011'de Rusya ile başlamışsınız. Ardından Azerbaycan ve Almanya ile devam etmiş.
Doğru.
Bu sene de Güney Kore konuk ülke projesinde yer alıyor.
Güney Kore'yi ağırlıyoruz. Evet, evet.
Biraz bu projeden bahsedebilir miyiz?
Biz fuar kapsamında iş geliştirme platformu çerçevesinde her sene bir konuk ülke seçiyoruz. Konuk ülke seçerken de bizim Türk firmalarımızın, imalatçı ve ihracatçı firmalarımızın iş yapabilme potansiyelini göz önünde bulunduruyoruz. Bu sene de Güney Kore'yi bu şekilde seçtik. Fuar süresince çeşitli etkinliklerde Güney Kore'den ve Türkiye'den konunun üst düzey yetkililerini bir araya getireceğiz ve iş potansiyeli yaratılmasına destek olmaya çalışacağız.
Peki öteki senelerle kıyasladığınızda bu sene siz fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem katılım olarak hem de ürün çeşitliliği bakımından.
Her sene fuarımızın katılımcı, ziyaretçi, ürün çeşitliliği çıtası yükseliyor. Bu sene 81 bin metrekarede 1150 firmanın ürün, hizmet ve inovasyonlarını 111 bini aşkın ziyaretçiyle buluşturacağız ve fuarımız büyümeye devam edecek. Bu yıl Türkiye Cumhuriyeti Ekonomi Bakanlığı Koordinatörlüğü'nde OAİB ile birlikte düzenlediğimiz yurt dışı alım heyetleri kapsamında 39 ülkeden profesyonel ziyaretçiler fuara katılım gösteriyorlar. Ayrıyetten biz YEM Fuarcılık olarak yurt içi alım heyetleri programı kapsamında tüm Türkiye'den ticaret odaları, sanayi odaları, meslek birlikleri, iş adamları dernekleriyle bir çalışma yürütüyoruz ve onların fuara katılımını sağlıyoruz. Bu anlamda hem yurt dışı hem yurt içinden profesyonel ziyaretçiler fuarımızı ziyaret edecekler.
Çok teşekkür ediyoruz. 37. Yapı Fuarı'ndan gerçekleştirdiğimiz yayınlarımızın bugünlük sonuna geldik. Ancak yarın tekrar sizlerle birlikte olacağız. Yapı sektörünü, sektördeki yenilikleri konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Dünya.